Yukarıda fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Şimdi A'ya bir bakalım. A'da bizden ne istiyor? Fx fonksiyonunun sürekli olmadığı noktaların absislerini bulunuz. Şimdi sürekliliği bozan değerimiz ne olacak? Grafiğimizi çizerken elimizi kaldıracağız. Şimdi elimizi kaldırırsak eğer, o zaman ne var? Bir tanesi eksi üç de buradayken devamında buradan devam ediyoruz. Bir tane eksi üçümüz var. Sonra geldik eksi ikiye. Eksi ikiye baktık. Fonksiyonun o noktada iki değerini göstermek için elimizi kaldırdık, çizdik. Şimdi buradan eksi iki de var. Eksi bire baktık. Eksi bir parçalanmış zaten. Buradan süreklilik yok. Sıfıra baktık. Sıfır değerindeki değerimiz eksi bir olduğu için sıfır var. Peki bire bakalım. biri görüyoruz zaten. bir de birden fazla kez parçalanmış. bir. Sonra geldik ikiye. ikiye baktığımız zaman grafiğimizi çizerken elimizi kaldırmamamız gerekiyor. Yani şu şekilde devam etmem lazım. Bir de iki noktasında var. Şimdi B seçeneğine geçelim. Fx'in limitinin olduğu fakat sürekli olmadığı noktaların absisleri bulunur. Şimdi limitinin olabilmesi için ne gerekiyordu şartımız? Sağdan ve soldan limitlerin eşit olması bizim için yeterli. Şimdi sağdan soldan limitimiz varsa diye bakacağız. Şimdi bakalım buradan. Burada eksi iki noktasında bakarsam eğer, eksi iki noktasında soldan limitimiz üç, sağdan limitimiz üç. Limitimiz var ancak fonksiyon az önceki de gördüğümüz gibi sürekli değildi. Şimdi eksi iki. Daha sonra geldik eksi birde limiti yoktur. Çünkü sağdan soldan limiti iki iken sağdan limiti bir, limiti yok. Şimdi geldik buraya sıfıra. sıfırda sağdan ve soldan limitleri sıfır olduğu için var. Ancak sürekli değil. Daha sonra baktık bir noktasında limiti yok. Çünkü sağdan ve soldan limitleri farklı. iki noktasında da limiti yok. Soldan ve sağdan limitleri farklı. Yani burada iki tane değerdir.
İfadesinin değerini bulunuz. F fonksiyonu çift fonksiyonsa f eksi beş eşittir f beştir. G fonksiyonu tek fonksiyonsa g eksi dört eşittir eksi g dörttür. F ve g sürekli fonksiyonsa bu ifade f eksi beşe eşittir. F eksi beş de f beşe eşit. Bu ifade de f beş eşit olduğu için burası üç. Yani bu ifadenin değeri üçtür. Buraya bakalım. G fonksiyonu sürekli fonksiyon olduğu için bu ifade g eksi dörde eşittir. G eksi dört de eksi g dörde eşittir. Yani bu ifadenin değeri eksi ikidir. Buna göre üç artı eksi iki birdir. A artı B toplamını bulunuz. F artı G fonksiyonu x eşittir birde sürekli ise Limit x bire soldan yaklaşırken f artı gx eşittir limit x bire sağdan yaklaşırken f artı gx eşittir f artı g bir'dir. Bu ifadeyi şu şekilde yazabiliriz. Limit x bire soldan yaklaşırken fx artı limit x bire soldan yaklaşırken gx. F fonksiyonunda bire soldan yaklaştığımızda fonksiyon bire yaklaşıyor. Bu limitin değeri bir. G fonksiyonunda bire soldan yaklaştığımızda fonksiyon b'ye yaklaşıyor. Burası b. Bu ifade b artı bir eşit. Bu ifadeyi de şu şekilde yazabiliriz. Limit x bire sağdan yaklaşırken fx artı limit x bire sağdan yaklaşırken gx. F fonksiyonunda bire sağdan yaklaştığımızda fonksiyon a'ya yaklaşıyor. G fonksiyonunda eksi ikiye yaklaşıyor. F bir değerimiz iki. G bir değerimiz bir. O zaman F bir artı G bir nedir? üç. Yani buradan a eksi iki eşittir üç ise a değerimiz beştir. B artı bir eşittir üç ise b değeri ikidir. A artı B toplamı da yedidir. Yukarıdaki fonksiyonlardan hangilerinin her x eleman r için sürekli olduğunu bulunuz. Bu fonksiyonların bütün reel sayılarda sürekli olup olmadığını bulmak için x eşittir bir noktasında bu fonksiyonların sürekliliğine bakmamız yeterli. Fx fonksiyonu x eşittir birde sürekli değildir. Çünkü sağ ve sol limitleri birbirine eşit değil. Yani f fonksiyonunun x eşittir birde limiti yoktur. Fx artı iki fonksiyonu da x eşittir birde sürekli değildir. Yani birinci fonksiyon her x eleman r için sürekli değildir. İkinci fonksiyona bakalım. Limit x bire soldan yaklaşırken f x eksi iki. Yaklaşılan değeri x yerine yazarsak f birin solu eksi iki. Birden biraz küçük bir sayıyı ikiden çıkartırsak eksi birden biraz küçük bir sayı olur. Yani f eksi birin solu.
F fonksiyonunda eksi bire soldan yaklaşırsak fonksiyon eksi bire yaklaşıyor. Bu limitin değeri eksi birdir. Limit x bire sağdan yaklaşırken f x eksi iki. Yaklaşılan değeri x yerine yazarsak f birin sağı eksi iki. Birden biraz büyük bir sayıyı ikiden çıkartırsak eksi birden biraz büyük bir sayı olur. Yani bu ifade nedir? F eksi birin sağı. F fonksiyonunda eksi bire sağdan yaklaştığımızda fonksiyon eksi bire yaklaşıyor. Bu limitin değeri eksi bir. Sağ ve sol limit birbirine eşit. F eksi bir değeri de eksi bir olduğu için bu fonksiyon bütün reel sayılarda süreklidir. Üçüncü fonksiyona bakalım. Limit x bire soldan yaklaşırken f kare x eşit mi? Limit x bire sağdan yaklaşırken f kare x f kare bir. F fonksiyonunda bire soldan yaklaştığımızda fonksiyon eksi bire yaklaşıyor. Eksi birin karesi bir. bire sağdan yaklaştığımızda fonksiyon bire yaklaşıyor. birin karesi bir. f bir değeri eksi bir. Eksi birin karesi de birdir. Bu fonksiyon bütün reel sayılar için süreklidir. Dördüncü fonksiyona bakalım. Mutlak değer fx eşit mi? Limit x bire sağdan yaklaşırken mutlak değer fx eşittir mutlak değer f bir. F fonksiyonunda bire soldan yaklaştığımızda fonksiyon eksi bire yaklaşıyor. Mutlak değer eksi bir birdir. bire sağdan yaklaştığımızda fonksiyon bire yaklaşıyor. Mutlak değer bir bir. f bir değeri eksi bir, mutlak değer eksi bir birdir. Bu fonksiyonda bütün reel sayılarda süreklidir. Burada grafiği verilen fx fonksiyonunun süreksiz olduğu noktaların absisler toplamı kaçtır? Fonksiyon x eşittir eksi birde süreksizdir. Çünkü eksi bire soldan yaklaştığımızda fonksiyon üçe yaklaşıyor. Sağdan yaklaştığımızda fonksiyon sıfıra yaklaşıyor. Sağ ve sol limit birbirine eşit olmadığı için fonksiyon x eşittir eksi birde süreksizdir. Yine fonksiyon x eşittir üçte süreksizdir. Çünkü limit x üçe yaklaşırken fx sıfır, fakat f üç değerimiz iki olduğu için x eşittir üçte fonksiyon süreksizdir. Yine fonksiyon x eşittir dörtte süreksizdir. Çünkü dörde sağdan yaklaştığımızda fonksiyon ikiye yaklaşıyor. Soldan yaklaştığımızda fonksiyon üçe yaklaşıyor. Sağ ve sol limit birbirine eşit olmadığı için fonksiyon x eşittir dörtte de süreksizdir. Bu noktaların toplamı da dört artı üç artı eksi birden altıdır. Doğru cevap E seçeneği.
Yukarıda grafiği verilen fx fonksiyonunun limiti olduğu halde süreksiz olduğu x değerlerinin toplamı kaçtır? X eşittir eksi ikide fonksiyonun limiti yok. Eksi birde eksi bire soldan yaklaşırsak fonksiyon üçe yaklaşıyor. Sağdan yaklaşırsak fonksiyon üçe yaklaşıyor. Yani limit x eksi bire yaklaşırken fx üçtür. Fakat f eksi bir birdir. Fonksiyonun bu noktada limiti vardır fakat fonksiyon sürekli değildir. X eşittir sıfırda fonksiyonun hem limiti vardır hem süreklidir. X eşittir birde fonksiyonun limiti yoktur. ikide ikiye soldan yaklaşırsak fonksiyon ikiye yaklaşıyor. Sağdan yaklaşırsak fonksiyon ikiye yaklaşıyor. Yani limit x ikiye yaklaşırken fx ikidir. f iki f iki değeri bir. Fonksiyonun bu noktada limiti vardır fakat fonksiyon sürekli değildir. Limit x üçe yaklaşırken üçe sağdan yaklaşırsak fonksiyon bire yaklaşıyor. Soldan yaklaşırsak fonksiyon bire yaklaşıyor. Yani limit x üçe yaklaşırken fx birdir. f üç ikidir. Fonksiyonun bu noktada limiti vardır fakat fonksiyon sürekli değildir. Bu değerlerin toplamı da üç artı iki artı eksi birden dörttür. Doğru cevap B şıkkı. İfadesinin değeri kaçtır? F tekse f eksi iki eşittir. Eksi f ikidir. f iki dört olarak verilmiş. O zaman f eksi iki eksi dörttür. Fonksiyon sürekli fonksiyon olduğu için bu ifade f eksi iki eşittir. Bu ifade f eksi iki eşittir. Bu toplamda iki çarpı eksi dörtten eksi sekizdir. Doğru cevap A şıkkı. Göre f dört eksi x fonksiyonunun süreksiz olduğu noktaların apsisleri toplamı kaçtır? Fx fonksiyonunun süreksiz olduğu noktalar x eşittir eksi bir, üç ve beş. Buna göre dört eksi x eşittir eksi bir ise x buradan beş. dört eksi x eşittir üç ise x buradan bir. dört eksi x eşittir beş ise x buradan eksi bir. Bu değerlerin toplamı da beş artı bir artı eksi birden beştir. Doğru cevap A şıkkı. İfadesinin değeri kaçtır? F eksi g fonksiyonu x eşittir birde sürekli ise Limit x bire soldan yaklaşırken f eksi gx eşittir limit x bire sağdan yaklaşırken f eksi gx eşittir f bir eksi g bir'dir. f bir değeri bir, g bir değeri beş ise bir eksi beşten bu limitler ne olacak? Eksi dört olacak. Bu ifadeyi şu şekilde yazabiliriz. Limit x bire soldan yaklaşırken fx eksi limit x bire soldan yaklaşırken gx eşittir eksi dört. Limit x bire sağdan yaklaşırken fx eksi limit x bire sağdan yaklaşırken gx eşittir eksi dört. Bize hangi ifade soruluyor? Bu ifadeye a diyelim. Burası a. Buna da b diyelim. Burası da b. Bize a artı b toplamı soruluyor. Her iki ifadeyi de eksiyle çarparsak eksi artı artı eksi artı artı. F fonksiyonunda bire soldan yaklaştığımızda fonksiyon eksi ikiye yaklaşıyor. Bu değer eksi iki, eksi eksi iki artı iki, karşı tarafa gönderirsek burası iki. bire sağdan yaklaştığımızda fonksiyon üçe yaklaşıyor. Burası üç. Eksi üç karşı tarafa gönderirsek yedi. Taraf tarafa toplarsak A artı B nedir buradan? yedi artı ikiden dokuzdur. Doğru cevap B seçeneği.
Fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Gx fonksiyonunun süreksiz olduğu kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruluyor. Şimdi bakalım. Gx'in süreksiz olduğu noktaları bulabilmek için kritik noktalardaki değerlerinin farklı değerler alması lazım. Fx'lerimize öncelikle bir bakalım. Eksi birde süreksiz, birde süreksiz ve ikide süreksiz. Şimdi eksi bir için bakıyorum. Eksi bir için bakarsak eğer, eksi bir değerinde f eksi birde ki değerimiz nedir buradan? iki. iki eksi birden bir olur. Şimdi bir f eksi bir değerini yazıyorum. F eksi bir değerini yazdığım zaman ne oldu? iki, iki eksi ikiden sıfır. Görmüş olduğumuz gibi eksi bir değerinde sıfır oldu. Bunda süreksizlik var. Şimdi geldik diğerine, artı bire. Artı bir için bakıyorum. birin sağında ve solundaki birdeki değerimiz birdir zaten. Demek ki bunun bir olması lazım. Şimdi buradan baktık. F bir Buradan ne olacaktır? F bir. F birin değeri bir. bir eksi ikiden eksi bir. Görmüş olduğumuz gibi farklılık var. O yüzden burada da süreksiz. Yani birde ve son olarak ikiye bakalım. ikiye bakarsak eğer ikideki değerimiz kaçtır buradan? bir. ikideki değerimiz bir ise f bire eşit. Şimdi buradaki değerimiz bir zaten. Burada gx'in olduğu değere baktığımız zaman birin sağındaki değerlerde, yani birden büyük değerlerde süreksizlik var mı? Yok. Çünkü bu parçalı fonksiyonda birin sağındaki değerlerin tamamı bu zaten fx'e. Yani ikiye eşit. Yani buradan f ikiye bire eşit olmuş oluyor. O yüzden eksi bir ve bir iki tane doğru cevap D seçeneği.